Türkiye'de icra dosyalarının 25 milyona dayanması ekonomiyle ilgili sarsıcı ihtimalleri ve çarpıcı iddiaları bir kez daha gündeme taşıdı. Borç yükünün kapıya dayandığı bu tabloda uzmanlar yaklaşık her 5 seçmenden birinin sandığa ağır bir ekonomik baskı altında gittiğini söylüyor.
Neredeyse her hanede borç var.
İcra iflas dosyalarının sayısı tam 25 milyonu bulmuş.
Yılbaşından bu yana dosya sayısındaki net artış 2 milyon 666 bini aştı.
Her 5 seçmenden biri sandığa ciddi bir ekonomik yük altına gitmek zorunda.
Türkiye'de icra dosyalarının sayısı 25 milyon sınırına dayanarak son yılların en yüksek seviyelerinden birine ulaştı.
Bugün Türkiye'de dosya sayısı 25 milyona icra dosyası dayandıysa neredeyse her hanede borç var ve bırakın geleceği planlamayı, insanlar, vatandaş yarını düşünüyor. Bu sadece ekonomik kriz değil, aslında bu bir sosyal bir çöküştür. Hukuk devleti, sosyal devlet görevini yerine getirmediğinin kanıtıdır. Buradan iktidara sesleniyorum. Vatandaşı bu borç batağından çıkarın. Bunun için bu köhnemiş olan düzeni değiştirin. İnsan onurunu borçla terbiye edemezsiniz. Bu millet borçtan değil, hak ettiği refahtan beslenecek adil düzeni kuracağız. Bu ülkenin insanı borçla değil, umutla yaşamalı.
Ekonomik göstergelerde yaşanan bozulma, borçluluk oranlarındaki artış ve gelir-gider dengesinin zayıflaması vatandaşın finansal yükünü ağırlaştırırken tablo siyasi gündemi de doğrudan etkiliyor.
Bakın icra iflas dosyaları. Bu da çok önemli. İcra iflas dosyalarının sayısı tam 25 milyonu bulmuş. Bir daha söylüyorum. 25 milyonu bulmuş. Geçen seneye ve bir önceki seneye göre çok ciddi bir artış söz konusu. Ve konkordatolar, bakın konkordatolarda da inanılmaz artışlar söz konusu. 2021 yılında konkordato 1914'müş, 2024'te 3497'ye çıkmış. 2025'in 11 ayında ise bu rakam, yani konkordato rakamı 5594. Korkunç bir çöküşten bahsediyoruz. Ve bütün bunlar Türkiye yüzyılı diye hava attıkları, ala ile vala ile propagandasını yaptıkları bu güzel ülkede yaşanıyor.
Ekonomistler yaklaşık her 5 seçmenden birinin sandığa ağır bir ekonomik baskı altında gittiğini belirterek borç sarmalının seçim davranışlarını da etkileyebileceğine dikkat çekiyor.
Dairelere günlük olarak gelen ortalama dosya sayısı ise borç ödeme alışkanlıklarının geçen yıla göre ciddi oranda bozulduğunu gösteriyor.
2024 yılında günlük ortalama 2663 dosya gelirken 2025 yılının 11 ayında yılbaşından bu yana gelen dosya ortalama sayısı 8500'ü aştı. Merkez Bankası yılın bitmesine bir ay kala yıl sonu enflasyon hedefini kısmen yenilerken dezenflasyon programından etkilenenlerin sayısı katlanarak devam ediyor. Nitekim Türkiye Bankalar Birliği'nin risk merkezinde takibe düşen kredi ve kredi kartı borçlularına ilişkin istatistikler Adalet Bakanlığı'nın icra ve iflas istatistikleriyle tamamen örtüşüyor.
Özellikle dar gelirli ve orta sınıfta ödeme güçlüğünün yaygınlaştığı, icra takibine düşen vatandaş sayısındaki yükselişin sosyoekonomik kırılganlığı artırdığı ifade ediliyor.
Türkiye'de icra dosyalarının 25 milyona yaklaşması bireysel borçlanmanın kritik bir eşiğe ulaştığını gösteriyor. Bu yalnızca hukuki bir veri değil, ekonomik daralmanın vatandaş üzerindeki baskısını açıkça ortaya koyan önemli bir göstergedir. Artan dosya sayısı hane halkının ödeme gücünün zayıfladığını ve borçların günlük yaşamı doğrudan etkileyen bir sorun haline geldiğini kanıtlamakta. Maalesef ki şu dönemde her 5 seçmenden biri sandığa ciddi bir ekonomik yük altına gitmek zorunda. Bu tablo hem icra sisteminin iş yükünün arttığını hem de borçlulukla mücadelede daha etkili ve daha erişilebilir çözümlere ihtiyaç duyulduğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla mevcut durum ekonomik olduğu kadar hukuki ve toplumsal açıdan da dikkatle ele alınması gereken bir süreci beraberinde getirmekte.
Yani benim borcum yok ama ülke kötü durumda biliyorum ya, ekonomi batık vaziyette yani. Daha da kötü günler bizi bekliyor. O kadar dosya bilmiyorum neden oldu ama nüfusa oranladığında mantıklı bir rakam gibi gelmiyor.
Yani halk fakirleşti. Bundan daha açık bir şey var mı? Halkın alım gücü düştü. Her beş insandan biri iflas ettiyse, icra dosyası varsa azdır bu fakirliğe rağmen. Daha fazla bekliyordum ben işin açıkçası ve olacaktır yani. Yani malum sonuç, insanlar fakir. İnsanlar alım gücü düştü. Farklı bir sonuç olamazdı zaten.
Benim bu kadar borcum yok tabii ki ama bu insanın tamamen planlamasına bağlı bir durum. Ekonomik durum planlamak çok daha bambaşka bir mevzu. Bence herkesin küçük yaşlardan itibaren bu konu hakkında en azından okullarda bilgilendirilmesi taraftarıyım. Müfredata eklenmesi, ders konularının müfredatına eklenmesi taraftarıyım. Ama tabii ki zor, her zaman zor şartlar oldu. Bunun üzerinden gelmek de aslında biraz insanlardan çok hükümetin işi.
Vallahi insanlar idareyi bilmiyor, kendi idarelerini bilmiyor. Ayağını yorgana göre uzat diye bir atasözümüz var bizim. Herkes onu uygulaması lazım. Zaruriyet dışında insan borca gelebilir ama Yani ne bileyim, normal geliri olan bir kişi gelirini açan harcamalar yapmaması lazım. Yaptıkları işlere bağlıdır. Yani normal bir aile hayatı yaşayan bir insanın da icralık olması kendisiyle ilgili bir şeydir. Yani ben bilmiyorum, ticaretle uğraşanlar dışında eğer insan ticaretle uğraşıyorsa risk almak zorundadır. O risk bazen alındığında olumsuz sonuçlanabilir. Yani insanlar gerçekten icralık olabilir ama onun dışında normal ev hayatı varsa bir insanın onun icralık olacağını ben düşünmüyorum yani.
Vallahi benim de çok borcum var. Hep kartından, yani o karttan o karta asgari yatırarak hayatımı şey yapıyorum. Vallahi sonumuz iyi değil zaten. Bir gün hepimiz iflas edeceğiz. Çünkü alınan maaşlar belli ortada, asgariler. Yani Türkiye'nin genel hali öyle zaten. Neden olduğun piyasa belli. Ortam belli. Çünkü alınan maaşlardan belli. Şeyler bayağı zamlar çok yüksek olduğu için enflasyondan yani kaynaklanan bir şey.
Yani şimdi açıkçası bu sistem sanırım dünya genelinde de biraz böyle olduğunu söyleyebiliriz. İnsanları borçlandırmaya, borçlanmaya iten bir sistem. Türkiye'de de sanırım özellikle kredi kartlarının ve bankaların uyguladığı stratejilerin getirdiği bir problem diyebiliriz bunun için. Tabii enflasyon ortada. Ondan sonra maaşların durumu ortada. Bunun beraberinde getirdiği bir sonuç olarak da İnsanlar borçlanarak yaşamaya biraz mahkum edilmiş durumda. Öyle olduklarını söyleyebiliriz. Tabii yine de bu çok absürt bir rakam. Yani borçlarını ödeyemeyen çok fazla insan olduğunu da görüyoruz. Bu durumda ne yapılabilir? O konu hakkında tabii şu an ufak bir bilgim, bir önerim yok.
Dediğiniz gibi Türkiye'de öyle bir borç olayı var ki yani akıl almaz. Dosya yetişmiyor, memur yetişmiyor. Ondan sonra yani Allah'tan emekli oldum. Emeklilikten sonra borcum kalmadı. Yani Allah sabır versin herkese.